Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar olasılık değerini konuşacağız. Tabii iki tane yeni kavram var. İmkansız olay ve kesin olay. Yani imkansız adı üstünde olmayacağı kesin olarak bilinen bir şey. Kesin olaysa tabii ki kesinlikle bunun gerçekleşeceği biliyoruz. Yani biz bunları artık e, sözel değil de sayısal değer addederek belirtmeye çalışacağız arkadaşlar. Bir de e, bir önceki videolarda fark ettiyseniz hep böyle basit kesir haliyle bulduk. Ne bileyim işte bir bölü yedi, iki bölü üç, dört bölü beş şeklinde bulduk. Hiç böyle e, bileşik kesir halinde bulmadık arkadaşlar. Yani birden büyük haliyle bulmadık. Ki zaten siz o duruma bir dediğinizde kesin demiş oluyorsunuz. Çünkü hatırlarsanız e, nasıl hatırlatalım? Olası durumlarda, olası durum biz hem aşağı yazıyorduk ya, mesela e, iki yüzünde true olan bir para olsun. İki yüzünde true olan bir para olsun. O zaman buraya olası durum nedir arkadaşlar? ikidir. Çünkü ön ve arka yüzü gelebilir. Tamam mı? Tura gelme ihtimalini merak ediyorum. E, iki yüzünde de iki olacağı için iki bölü iki dersin. Cevabım bir olur. Sadeleşler bir oldu. Demek ki kesin olay oluyor. Yani buradaki e, varmak istediğim sonuç şu. Olasılık değeri en fazla bir olabilir. Birden büyük olasılık değeri olamaz. Bir de şöyle bir mevzu var. Olasılık değeri negatif olamaz. Öyle bir şey söz konusu değil. Ya vardır ya yoktur gibi bir şey de değil de. Ya vardır ya yoktur ya da belki. Değil mi? Belki dediğimiz zaten kesinli oluyor. Dedim ki negatif olamaz bir olasılık değil arkadaşlar. Yani sıfır virgül bir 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 bile bizim için bir olasılık değeridir. Tamam. Sıfır olabilir, sorun yok. Sıfır olduğunda imkansız diyeceksin. Şudur. Ee, nasıl diyelim? Ee, nasıl bir örnek verelim? Vallahi aklıma gelmedi ama şöyle bir örnek verebilirim. Matematik, bir matematik öğretmeninin toplama çıkarma hatası yapmama olmadı. Ya da başka bir örnek olabilir. Heh, buldum. Her e, günün bir sabahı vardır değil mi arkadaşlar? O zaman bir gün düşünelim. Öyle bir gün ki sabahı yok. Öyle bir şey olabilir mi ya? Kesin sıfır yani değil mi? Ya da ne bileyim havanın çok güneşli olduğu bir güne yağmur yağma ihtimali. Yani sıfır diyebiliriz aslında. Hava çok güneşli. Çöldeyiz. Yağmur yağma ihtimali çok beklemezsiniz ama tabii ki de biraz farklı bir örnek oldu. Yine olasılık dahilinde aslında. Her neyse. Devam edelim. Şimdi burada yine bir tanımlar var. Ee, bu tanımları ben yine tek tek yazdım. Bu tanımları M E B kitabından aldım bu arada. Bazı tanımları kendim e, dilimle, kendi anlatım yöntemimle yazdım. Eğer farklı geliyorsa ondandır. E, bu dokümanları tabii ki de ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bir teşekkür olarak kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz. E, seviyeyi kaçırmamak şartıyla eleştiri yorumları yapabilirsiniz. Yani ben de elimden geldiğince onlara uymaya çalışırım arkadaşlar. Dikkat almaya çalışırım. Şimdi başlayalım. Bir olayın olma olasılığı sıfır ve bir arasında sayı ile ifade ediliyor. sıfır ve bir dahil bu arada.
sıfır olduğunda imkansız olay, bir olduğunda kesin olay diyoruz. Gerçekleşme olasılığı mümkün olmayan olaya imkansız olay deriz ve sayısal olarak biz buna sıfır diyoruz. Gerçekleşme olasılığı kesin olan olaya ise biz kesin olay diyoruz. Tanıma var. Gerçekleşme, olayı, o, gerçekleşme olasılığı kesin ve bu o zaman bu olay kesin olaydır. Çok basit bir tanım var değil mi? Yani kafa karışıklığı yok aslında matematikte de. İşte ön yargı var ya, o kırmamız gerekiyor. Olasılık değeri nedir o zaman? birdir. Mantıklı. Yani tüm olası durumlar bölü var. İstenilen durum bölü tüm olası durumlar. E, tüm olası durumlar elma ise ben elma alacaksam e, zaten elma gelecektir. Kesin olay değil mi? Pardon, şöyle yapalım. Hı. Devam edelim. Şimdi şöyle bir ben e, görsel bir şema olması için bir etkinlik yaptık. Onu da zaten M E P kitabından aldım. Şöyle belirteyim. Aşağıda verilen yuvarlak tablolardan her birine atılan bir okun tabloya isabet ettiğini düşünürsek, kafamıza göre düşüneceğiz. Mavi bölgeye isabet etme olasılığını sayı doğrusu üzerine gösterelim. Soru harika bir soru. Şimdi bunu biz nasıl yapacağız? Şimdi birinci şekilde başlayalım. Hatta ben müsaadenizle şunları ayırayım. Şöyle şöyle ayırayım. Daha iyi görelim diye yap- yapıyorum bunu. Amacımız ne? Mavi bölgeye değmesi değil mi? Tamam. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, birinci şekilde e, dairemizin yarısı mavi, yarısı sarıdır. Değil mi? O zaman bu arkadaşın mavi bölgeye vurma ihtimali nedir? bir bölü ikidir. Biz burada bir bölü iki sayısını, sayısını sayı doğrusuna göstereceğiz. bir bölü iki arkadaşlar sıfır ile birin ortasındadır. Yani bir bölü iki buradadır. Değil mi? Gayet rahat. Burada ikinci görselde dairenin tamamı sarı. Ben mavi bulacağım. Mavi yok. E, ne olacak o zaman? sıfır yok çünkü sıfırı sayı doğrusuna gösterelim. Gösterdik. Hah, işte burada olay başlıyor. Şimdi burada mevzu şu. Bakın dikkat ederseniz burada sarı bölme sayısı dairenin yarısını geçmiş. Şöyle izah edeyim. Mesela dairenin yarısı bu kadar ya. Sarı bölme biraz daha geçmiş. Demek ki benim maviyi vurma ihtimalim bir bölü ikiden daha azdır. Değil mi? Peki ben bunu sayı doğrusuna nasıl gösteririm? Sayıyı bir bölü ikiden küçük yapacağım. Bariz belli. sıfır ile bir arasındayım zaten. Başka şansım yok. bir bölü ikiyi de buraya yazalım. Sayının alabileceği konum şuralarda bir yerlerdedir. bir bölü iki olamaz tabii ki de. bir bölü ikiden küçük olabilir. Mesela bir bölü dört. Adam burada bir yerdedir ama bir bölü dört olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü Onu da şöyle fark edelim. Bakın bir daire var. Daire üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. üç yüz altmış dereceyi dörde bölelim doksan. O zaman çeyrek olması için bunun doksan derece olması gerekir ki bu doksan derece değil geniş açıdır. Demek ki aslında bir bölü dörtten de bu biraz ne arkadaşlar? Büyükmüş bu adam. Yorum olarak bunları yapabiliriz. Devam edelim. Bakın burada mavi bölme ihtimali yarıdan fazla. Demek ki benim mavi bölmeyi vurma ihtimalim arkadaşlar. Şurayı sıfır değil de Mustafa. Şurayı bir bölü iki yap. Burayı sıfır yapalım. Burayı da bir yapalım. Hah, bu daha hoş oldu. Mavi bölmeyi vurma ihtimalim sevgili gençler aha da şurada. bir bölü iki ile bir arasında. Ama bir bölü ikiden tabii ki de daha büyüktür. Burada kesinlikle birdir. Çünkü tamamı zaten mavi. Yani denk getirirsen yine maviye denk getireceksin. O zaman olasılık değeri burada kesinlikle birdir. Ne? Tamam. Devam edelim. Şimdi aşağıda karelerden oluşan bir zemin verilmiştir. Buna göre bu zemin üzerinde seçilen bir noktanın kırmızı bölge olma olasılığı kaçtır? Şimdi karelerden oluşan bir zemin. Okey, tamam. <clears throat> Biz burada bölge çalışıyoruz. Bölge zaten nedir? Alandır. Güzel. O zaman ben alan üzerinden yorum yapacağım. Benim olası durumum ne olur o zaman? Şeklin tüm alanı olur. O zaman ben olası durum ararken şeklin alanını bulmam lazım. Hangi şeklin hocam? Aha da bunu. Bu şeklin alanı. Çünkü atacağım, ne atacağım ben? Seçeceğim nokta arkadaşlar o bölge üzerinde olacağı için herhangi bir yer beni ilgilendiriyor. O zaman tüm durum bu adamın alanıdır. Peki hocam ben bu adamın alanını nasıl bulacağım? Bir değer yok. E ben atacağım. Diyeceğim ki mesela şurası A olsun. Dikkat edersiniz bu adamlar bir kare. E, kare tanım gereği nedir? Dört kenar birbirine eşit ve iç açıları doksan derece olan bir geometri şekilde. O zaman burası A ise burası da A'dır değil mi? Buraya ben A diyelim. Aynı zamanda bakın şu arkadaşın şu uzunluğuyla şu uzunluğu paralel ve eşit uzunlukta olduğu için burayı da ben A diyebilirim. O zaman burası da A oldu. Çünkü mavi de bir kareydi. Fark ederseniz burası iki A uzunluğunda oldu. iki A uzunluğundaysa dikdörtgenin tanımı gereği karşı kenarlar birbirine eşitti. Dolayısıyla burası da iki A'dır. Ve kırmızı da bir kare olduğu için tüm kenar uzunlukları nedir? iki A'dır. Tamam. Peki benim burada tüm durumum ne olur o zaman? Alanım. Tüm alan nedir? Tüm alan. Kısa kenarımız iki A. Burada dikdörtgen alan formülünden yararlanıyorum. Burada üç A var. O zaman iki A ile ben üç A'yı çarpıyorum. iki ile üçü çarptım altı. Değil mi? A ile A'yı çarptım. A'nın karesi oldu. Buraya kadar her şey yolunda. Peki ben ne istiyorum? Kırmızı bölmeyi istiyorum. Kırmızı bölgenin alanı lazım bana. E, kırmızı bölme bir ne? Kare. E, karenin bir kenar uzunluğu ne? iki A. Alanı ne olacak o zaman? iki A'nın karesi olacaktır. Benim olası durumlarım neydi? A'nın karesiydi. Şimdi bu işlemi yapalım. Buradaki iki arkadaşlar üslü ifadesi zayıf olanlar ben katılmış olabilirler. iki İçeriği aynı şekilde etkileyecek. Yani aslında yorum şöyle olsa daha mı sağlıklı olurdu? iki a'yı ben iki defa kendisiyle çarpıyorum. iki ile ikiyi çarptım dört. A ile a'yı çarptım a'nın karesi. Yani aslında burada yapacağımız yorum şuydu. Direkt biz aslında içerinin karesini alabiliriz. Yani iki ile ikinin karesini aldım dört. A'nın karesini aldım. A'nın karesi şeklinde yazarım yani. E bölüyoruz neye? A çarpı A kare. A kareler sadeleşti. dört bölü altı buldum. dört bölü altıyı aralarında asal olana kadar sadeleştirebilirim arkadaşlar. E ne olacak burası? iki bölü üç. Bizim doğru cevabımız olmuş oldu. Devam edelim. Bir de şöyle bir mevzu var. Bir olayın gerçekleşme olasılığı ile gerçekleşmeme olasılığı daima, toplamı daima birdir arkadaşlar. Bu çok önemli bir mevzu. Şöyle yorum yapabiliriz aslında. Ee, mesela bir altı tane e, topun olduğu bir torba düşünün, tamam mı? E, torbada beş tane e, efendim söyleyeyim mavi, bir tane kırmızı top var. E ben altı tane benim tüm durumum var o zaman. Bir tane mavi top seçeceğim işte. altı bölü bir. bir bölü altı işte. Geri kalan da beş bölü altı olmuş olacak. Sen bir bölü altı ile beş bölü altıyı topladığında bir bulacaksın. Tamam mı? Yani gerçekleşme ihtimaliyle gerçekleşmeme ihtimali toplamı her zaman birdir. E o zaman burada tamamen problem çözeceğiz. Şimdi gerçekleşme olasılığı üç bölü sekiz ise bu olayın gerçekleşme olasılığı kaçtır? Şimdi toplamı üç bölü sekiz olacak. Bir A değerim var. Bu A değeriyle ben üç bölü sekiz topladığımda bir olacak. O zaman şöyle yapabiliriz. A burada olur. üç bölü sekizi karşı tarafa attım. bir eksi bir eksi üç bölü sekiz oldu. biri biz aslında sekiz bölü sekiz şeklinde yapabiliriz. Dolayısıyla cevabımız beş bölü üç olacak. beş bölü sekiz olacak. Burada pratik açısından kafanızdan da yapabilirsiniz aslında. Bu üçü sekiz yapan sayı ne? beş. O zaman beş bölü sekiz bitti. Tamam. Mesela bakın bir olayın gerçekleşme olasılığı beş bölü altı. beş bölü on bir. O zaman gerçekleşme olasılığı nedir? altı bölü on bir. Bu ifade neye eşitmiş? iki bölü A'ya. iki bölü pardon. iki A bölü on bire. Paydalar aynı. O zaman altı ile iki A birbirine eşittir. Her iki tarafı ikiye böldüğümde A'yı ben üç bulacağım. Bu kadar basit aslında. Çok bir e, zorluğu yok yani bu konunun. En azından şuraya kadar. Şimdi bir olayın olma olasılığı gerçekleşebilecek tüm durumların istenilen duruma oranıdır. Aslında tüm durum burada nedir? Ör-, şey, örnek olaydır. İstenilen durumsa bizim çıktılarımızdır. Çıktı bölü örnek olay. Fakat biz bu e, matematiksel terminoloji yerine istenilen durum bölü tüm durumu kullanıyoruz. Ya da bazı hocalar e, kesik çizgisi diye düşünebilirsiniz diyor. Paydaya istenilen tüm durumu yazın diyor. Pardon, e, paya istenilen tüm durumu yazın diyor. Paydaya da yani şu alt kısma da tüm durumu yazın diyor.
Ama yine biz bu şekilde bilsek daha iyi olur gibi geliyor bana. Şimdi bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip beş kırmızı, tamam, dört turuncu, altı mavi, üç tane yeşil top bulunuyor. Sırayla bunların olasılığını biz bulacağız. Şimdi A için yapalım. Tüm durum. İlk başta bizim olayımız ne? Ve topun çekilmesi değil mi? Deneyimiz topun çekilmesi. O zaman biz top sayısına odaklanacağız burada. Peki kaç tane top var toplamda? beş burada, dört burada, dokuz oldu. altı burada, dokuz altı daha on beş, üç de burada on sekiz. Tamam. on sekiz tane benim toplam top sayım var. Kaçı kırmızı bunların? beşi. beş bölü on sekiz o zaman benim kırmızı olma olasılığı. B'ye geldik. Yine on sekiz. B turuncu demiş. Turuncu dört. dört bölü on sekiz. Efendime söyleyeyim altı tane mavi demiş. Onu da on sekiz yapalım. üç tane de yeşil demiş. Bu sırasıyla tüm olası durumlardır. Ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela bunların hepsini topladığınızda cevabı bir bulacaksınız. Zaten paydalar aynı, değil mi? Siz burada toplarken ne topluyorsunuz? Top sayılarını topluyorsunuz zaten. Sadece renklerine göre ayırdınız, değil mi? Topladığınızda yine on sekiz bulacaksınız. O zaman on sekiz bölü on sekizden cevabımız bir olmuş olacak. Devam edelim. Böyle bir alıştırma yaptık. Şimdi burada ne yapacağız? Aşağıdaki olaylardan imkansız olanların önündeki kutucuklara I, kesin olayların önündeki kutucuklara K, olası olanların önündeki kutulara, kutucuklara O yazınız demişiz. Şimdi üç basamaklı bir sayının rakamları toplamının yirmi sekiz olma ihtimali demişim. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Sayıyı oluşturan adam ne? Rakam. Peki en büyük rakam ne? dokuz. üç basamaklı diyor. O zaman ben şöyle bir şey yapamam. Birler, onlar, yüzler basamağı. Tamam. Gidip de yüzler basamağını sıfır yazmıyorsun. Ki biz burada en büyük duruma odaklanalım. Çünkü rakamları toplamı yirmi sekiz olacak. Bayağı büyük bir sayı. üç yere ben dokuz yazayım. Rakamları fark edememiş. dokuz, dokuz, dokuz yazsam bile üç kere dokuzdan yirmi yedi yapıyor. E böyle bir durum söz konusu değil o zaman. Yani yirmi sekiz olma durumu söz konusu değil. Ben olabilecek en büyük rakamı kullandım. Yine yirmi sekiz yapmadı. Demek ki imkansız. O zaman ne yazacağız? İ yazacağız. Bir futbol maçının beraber bitmesi. Bir futbol maçının kazanma, kaybetme ya da beraber kalma ihtimali vardır. O zaman olasılık değerimiz nedir? üç bölü birdir. Yani bir olası durumdur. O zaman biz buraya O diyelim. Bir çift sayının bir çift sayının hem tek hem çift olma olasılığı. Tabii ki de yani imkansız. Şöyle iyi yazalım. Bir zar atıldığında, bir zar atıldığında bir ile altı arasında bir sayı gelmesi kesin. Kesinlikle bir ile altı arasında bir sayı denk gelecek. Değil mi? iki gelebilir, üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir. Burada iki gelme olasılığı demiyor. üç gelme olasılığını sormuyor bana. Diyor ki bir sayı gelme olasılığı diyor. Tabii ki de bir kesin gelecek.
K yani. Şimdi bir olayın gerçekleşme şansının ölçüsüne nokta nokta adı verilir. Bu değer nokta nokta arasındadır demişiz. Bir olayın gerçekleşme şansının ölçüsüne biz olasılık diyoruz. Bu değer sıfır ile bir arasındadır. Bir olayın gerçekleşme şansı yoksa bu durum nedir arkadaşlar? İmkansız. Ve olasılık değeri nedir? Sıfırdır. Olasılık değeri bir olan olaya ise biz ne diyeceğiz? Kesin olay denilir. Bunları unutmayın. Ee, okulda sınavlarınızda hocanız bunu doğru yanlış, e, boşluk doldurma gibi sorabilir arkadaşlar. Ve son soru, sorularımıza geldik. Aşağıdaki sayılardan olasılık, olasılık belirtenleri yuvarlak içine alınır demişim. Olasılık belirtmesi için sayının sıfır ile bir arasında olması gerekiyor. sıfır olabilir, bir de olabilir. Ama sıfırdan aşağı olamaz, birden yukarı olamaz. bir bölü altı belirtir. sekiz bölü yedi belirtmez. Neden? Çünkü bir artı yedi, bir artı nedir bu Mustafa'cığım? Ee, yedi bölü yedi mi oluyor? Ama karıştırdım. bir artı bir bölü yedidir. Heh. bir artı bir bölü yedidir aslında. birden büyük, bir bölü yedi kadar büyük. Demek ki bu aslında olasılık belirtmez. Yanlış. Eksi üç bölü dört. Negatif sayı olasılık belirtir mi Allah aşkına? Olmaz. Burada sıfır tam yüzde sekiz. sekiz bölü yüz. sıfır ile bir arasında da belirtir. yüz olayın sekizi gerçekleşiyor diye bir yorum yapabilirsiniz. Pi sayısı rasyonel bir şekilde ifade edilemiyor. Ama şöyle yorum yapabiliriz. Sayı zaten sıfır ile bir arasında değil. üç olacağı için birden büyük oluyor. Demek ki bu adam olasılık belirtmez. Kök on altı dörttür. dört zaten birden büyüktür. Olasılık belirtmez arkadaşlar. Aşağıdaki problemleri çözünüz demişiz. Bir futbol takımında yirmi dört futbolcu bulunmaktadır. Bu takımdan, bu futbol takımından seçilen bir oyuncunun sakat olma olasılığı bir bölü üç olduğuna göre sakat olmayan kaç futbolcu vardır? Şimdi biz burada futbolcu seçimi yapıyoruz. O zaman kaç tane futbolcu var? yirmi dört. Tüm durumumuz burada yirmi dörttür arkadaşlar. Bir o kadar futbolcu var ki bunlar sakatmış. Sakat futbolcu sayısını bilmiyoruz. Ona biz x diyelim. Ve bu ihtimali yaptığımızda biz bir bölü üçü buluyoruz. Şimdi burada artık sadeleştirme devreye girmiş. Bakın üçün sekiz katı yirmi dörttür değil mi? O zaman buradaki adam sekiz kat küçülmüş diye yorum yapabiliriz. Aynı şekilde o zaman bir de sekiz kat ne olmuş olması lazım? Büyümüş olması lazım. Yani aslında x burada sekizdir. sekiz bölü yirmiden cevap burada bir bölü yirmi dört geliyor. bir bölü üç geliyor. Fakat bizden şey istemiş. Sakat olmayan futbolcu sayısını. sekiz tane sakatım var. on altı, yirmi dört tane futbolcum var. sekiz eksi on altıdan sakat olmayan futbolcu da bulabilirim.
Devam edelim. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil topların bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı dokuz bölü on yedidir. Mavi olma olası, olmama olasılığını sormuş bize. Yani gidip de e, sarı yeşil dememiş, kırmızı dememiş. Olmama ihtimali. O zaman üç durumda bizi sağlayacaktır. O zaman biz şunu yapsak yeterli olur. birden dokuz bölü on yediyi çıkartırsam buradan da sekiz bölü on yedi bulacağım. Demek ki bu mavi olmama ihtimali olmuş olacak. Bu da benim doğru cevabım olmuş olacak. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ki zaten olasılığı bitirmiş olduk. Artık olasılığa dair soru çözmeye başlayabilirsiniz. Tabii ki de kazanım düzeyinde. Beceri temelli için çok daha erken, şu an daha yaz saatindeyiz. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.